Kızım, böyle oturup durursan ancak akşam varırsın merkeze. Hadi bakalım biraz tempo, tempo, tempo. Akşama yemeğe evde ol.
Efendim Ceyda teyze.
Alo Uzay. Konum atıyorum, hemen gel beni al.
Tamam, iyi misin sen?
Uzatma Uzay. Hemen gel beni al.
Alara aradı, Alara aradı, Alara, Alara, beni, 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 Bihter'ini.
Küfür etmek için mi aradı?
Yok yok, ateşe dövdürmesin.
Kim kimi dövdürüyor kıza?
Kesin tuzak.
İnşallah bir güzel döver de seni. Benim de içim rahatlar.
Başkasına bel bağlama sweetheart. Bak mesela senin ipin benim elimde. Alara'ya söyleyeyim istersen onu senin sattığını. Hadi bebişim konuşuldu bunlar. Bak sevgilinle havuz keyfi. Ben ne yapayım, yalnızlıktan öleyim mi?
Ne sevgilisi oğlum, laf çıkartmasana ya.
Kaçtım ben cicişler.
Yemin ediyorum aklını kaybetti.
Tabii kaybederim oğlum. Aşkım aradı lan, aşkım. Woman of life. Sizin kalbiniz yok mu lan? Do you have any hearts? <laughs>
Su, aşkım, hoş geldin. Ne yapıyorsun sen burada?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Merhaba Su. Çok güzel. Atlasana. Çıkamıyoruz sabahtan beri.
Neden açmadın telefonlarımı?
Ya görmemişimdir ya.
Dün geceden beri.
Ya aşkım yeni uyandık. Yani yeni uyandım ondan görmemişimdir. Bakmadım daha telefonuma.
Ya sen nasıl kalabiliyorsun hala burada Uzay'ın yaptıklarından sonra?
Sen nasıl hala kelebekle görüşüyorsun bize yaptıklarından sonra?
Ne yaptı kelebek ya?
Ne demek ne yapmış kelebek? Düpedüz bizi ayırmaya çalıştı.
Abartıyorsun Cenk.
Ha.
Ya kavga etmeyin. Hayat çok güzel.
Susmayacak mı bu? Neyse. Seni merak etmiştim, ondan geldim.
Su, dursana bir gel içeride konuşalım.
Aa, hayatta bırakmam. Cenk, baksana kızın haline. Kan ter içinde. Perişan olmuş. Bende var bikini. Hadi geç.
Sen bir saniye müsaade eder misin bize?
Yok yok. Ben müsaade edeyim, siz devam edin. Benim yapacak işlerim var zaten.
Su bekler misin? Nereye gidiyorsun? Ben de geliyorum seninle.
Hiç gerek yok.
Kıskandın mı sen beni?
Ne kıskanacağım ya? Benim bunlarla uğraşacak halim yok. Daha büyük dertlerim var benim.
Ne gibi dertlerin var Su?
Ne derdim var? Yaz geldi. Çalışmak, para kazanmak mesela. Senin bildiğin şeyler değil tabii.
Yok yok, kesin kıskandın sen beni. Ya aşkım biliyorsun kızı zaten uzayla takılıyor. Yani bende gözü yok ki.
Saçma sapan açıklamalar yapma Cenk. Sıcak geçmiş senin başına. Ayrıca o havluyu da sana ben almıştım.
Hangi havluyu?
Rana'nın kurulanmakta olduğu havluyu.
Ya niye böyle davranıyorsun? Ben de geliyorum seninle. Nereye gidiyorsun ya?
Gelmeni istemiyorum.
İstemiyor musun?
Evet. Dün geceden beri aklına gelmiyorsam görev gibi peşimden gelmene gerek yok ki. Ben başım çaresine bakarım.
Ya sen neyin stresine girdin Cengo Bingo?
Rana'cığım hiç zamanı değil.
Ya zaten ayrılmayacak mıydın? İşte böyle. Yavaş yavaş.
Ne ayrılması ya? Ne saçmalıyorsun sen?
Benimle ne yapıyorsun o zaman?
Kendin geldin.
Ha, yok öyle bir dünya yalnız.
Ne demeye çalışıyorsun sen Rana?
Sudan ayrılacaksın.
Senden ayrılırım.
Ben seni bırakmam ki.
Allah'ım beni nasıl biliyorsan öyle yap ya.